Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bugün bir fincan kahve açalım. Ve bugün biliyorsun çarşamba günü ayın 6'sı ve Eylül'ün 6'sı 2023. Arkadaşlar sizin için yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Çok duygusalsın, çok ağlamak istiyorsun, çok gözün yaşlı, çok üzüntülüsün. Bunlar hepsi geçecek. Rahatlamaya geçeceksin. Görüyorsun siz de fincanınızı size gösteriyoruz. Bir de bu kalbin üstünden çektik. Umarım kalpleriniz taze taze olacak. Gene mutluluk dolacak. Ve burada kafa karışıklığı yaşıyorsun. Yolunuz var, kapınız var, geleceğiniz aydınlıktır. Güzel bir bayraklı altında bir de müjdeli haber alıyorsun. Bu müjdeli haber sizi hafifletecek ve hafif gelecekler önünüzden oluyor Allah'ın izniyle ve beklendiğinden daha iyi olacak. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalı. Arkadaşlar çekiyoruz da TikTok için ama ayrı da çekeriz. Bir bundan çekelim. Biraz takıntı yapıyorsun. Biraz da sanki çok yorulmuşsun. Hayata karşı gerçekten fincanı göstereceğim. Bunun devamını görmek istiyorsan falcı annede görebilirsiniz. Telefon haberi görüyorsun. Ve iki harf var. Bir de bu harfler Z ile kes harfi olabilir. Bir de sanki bir kişi kızmış tekrar dönecek. Bir kişi yolda sanki size gelmek istiyor. Buradan durmuş bir telefon haberi bekliyor. Telefon ettiğin gibi hemen gelecek ve hemen beklendiğin kişidir. Bir müjdeli haberiniz var ve elinden bir şey var. Sanki böyle arkana bakıyorsun. Görüyorsun çok karışık bir durum. Ama bütün kapılar açık, temiz kalp var. Sizi düşünen kalpler var ve sizi isteyen kişiler var. Ve bu kalpler size mutluluk getirir Allah'ın izniyle. Gözyaşınız dökülmüş ve bu aydınlıktır. Dedikodu çıkmış. Hane dışından uzak bir yerden misafir size gelecek ve mutluluk size önünüze seriliyor. Ve iki kişi sanki bir yere gidecek, bir kişi karşılayacak ve onları bekleyecek ne zaman geliyor diye biri. Buradan da tavus kuşunuz tam evin köşesinden oturmuş E harfi adında ve A harfi adından bir kişi sizi çok düşünmektedir ve çok düşünüyor. Bu kimse haber alacaksın ve çok düşünmüşsün.
Arkadaşlar buradan da gördüğüm kadar, hissettiğim kadar bir tane çektim TikTok için olmadı, kısaydı yeniden. Bunu devam ediyorum arkadaşlar. Buradan da kafa karışıklığı yaşıyorsun. Mendil eline almışsın. Sanki oynuyorsun. Güzel haberler size gelecek. Oynuyorsun. A harfi çıkmış, Z harfi çıkmış, K harfi çıkmış, M harfi de bir kişi çıkmış. Buradan el ele tutuşuyor, barışmaları görünüyor ve güzel bir barışma hayatınızdan olacak arkadaşlar. Bir de güzel bir döneme geçiyorsun. Güzel bir gelecek ve güzel bir arkanız çok temizdir. Geleceğin muzlu. Yani bir kişi sanki bir haber alıyor. Bir kişi artık bir yere gidiyor, bir yere gidecek ve buradan da sanki bir kişi hayatına girmiş çıkmış bir pişmandır. Ve sanki bu kişi yalnızlık duruyor, sanki sizi düşünüyor. Buradan sizi düşünen biridir. Bir sanki şaşırıyorsunuz görüyor ve sanki ağzınız böyle kapatıyorsun bu haberi getiren gibi. Sanki bu kişide A L harfi olan bir haber getirir. Ve kocaman balığınız var, kısmetiniz var. Ve buradan çok güzel bir kısmetli döneme geçeceksin. Buradan da sanki biri sanki duvak başından damadı bekliyor. Biraz bu düğün gecikebilir ama sadece 5-6 gün gecikir. Ve ayınız çok aydınlık hayatınızdan görünüyor. Ve küçük küçük ilanlar var sizi sevmeyen ve bunlar da onlar da artık takmıyorsun gibi laflar, dedikodular ve takmayın gerçekten. Burada gördüğüm kadar mutluluk size yakın ve yakında haberler alacaksınız. Sanki bir kişinin gerçek yüzünü göreceksin. Bir de sanki diyeceksin ki ben beklemiyordum. Bu kişi hayatınızda sanki tamamıyla hayatından çıkarmayı düşünüyorsun. Buradan böyle zafere gidiyorsun. Çıkmaz sokağa koymuşsun. Biraz nazar var canım. Koşunuz kaç tane var ama uçmamış bir kıskanç kişi var. Bu kıskanç kişi size yakın biri olabilir. İlk baştan çok iyiydi ama sonra değişmiş gibi. Arkadaşlar bunun devamını görmek istiyorsan buradan Falcı Anne'den bulabilirsiniz. Oradan YouTube'da desen hemen karşınıza çıkacak. Çünkü 20 dakikadır. O sadece bu biliyorsun 4 dakikadır. Sizi seviyorum.
Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş devam edeceğiz. Çünkü hem Instagram için hem TikTok için oradan devam ediyorduk arkadaşlar. Şimdi yavaşladık ve böyle rahat rahat bakacağız. Keyfimize bakacağız arkadaşlar. Şimdilikten bana yorum yapan yapmayana herkese teşekkür ederim. Beni takip eden etmeyenlere teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Elleriniz dert görmesin. İsteyen kişiler abone olabilir ve ilk videom onların eline geçecek. Arkadaşlar bazı insanlar yorum, kötü yorum yaparsa sanki bir şey kazanacak yok. Başkasının kalbini kırıyor. Önce insan kendine bakacak, sonra başkasına bakacak. Yani bir yorumdan söylemişti. Sen hacısın, sen bilmem nesin. Sen niye hacısın, ömreye gitmişsin, bilmem hacca gitmişsin, fal bakıyorsun. Kardeşim benim, buna bakarsan her şey günah. Şimdi bir permatik için televizyonda bayanlar koltuk altını dahi diye alayım. Orki çıkıyor şunu bunu reklamını. Bunlar günah değil. Kolların açık günah değil. Saçların açık günah değil. Günahsa benimdir. Hayır da benimdir. Sevap da benimdir. Benim günahım hayrım sana gelmez canım. Ve herkes koyun ayağına, kuzu ayağı, kendin ayağına asılır demişler. Sen o kadar cesaretlisin. Sen kimsin? Beni izliyorsun. Elif Deniz biri yazmış hanımefendi. Senin işin yok mu? Her günahsa niye fal bakıyorsun? Ne işin var benim sayfamda? Yani kimse bana yorum kötü yapmıyorsan bunu niye günahtır? Sen niye hacısın bakıyorsun? Ya bu günah benim değil benimdir. Ben ırk değil kimseyi ayrım yapmıyorum. Kimseyi yargılamıyorum. Kimseyi kırmak istemiyorum. Bana kötü bak kötü yorum yapmıştı gene de kalp gönderdim. Herkes kendine, herkese saygım sonsuz. Öyle görmemiş kişi de değilim. Sonra görmelerden değilim. Görmüş köklü bir ailenin böyle en başıydım. Ben hisçiyim. Ben bir falcı kafada atan biri değilim. Siz karşımdan olsun sizi okurum. Böyle bülbül gibi okurum. Ama bu yasaktan beri biliyorsun YouTube açmışım. Şimdi kimse gidip gelemiyordu arkadaşlar. Durumları olmayanlar o zaman para yoktu. Yani mecbur böyle bakıyordu. Saygım sonsuzdur. Elif Hanım telefon et bana değil senden gıcık alıyorum. Sen kimsin seni tanımıyorum. Etmiyorum. Derdin nedir bana söylersin canım. Diyeceksin günahtır. Sen günah işleme benim günahıma karışma. Allah biliyor benim kadar hayırsever ve iyi insan yok. Kafanızı şişirtim kusura bakmayın özür diliyorum hepinizden. Ama kimsenin hakkı yok kimseye söyleme. Ben kimseye 100 sene millete baksan inan ki ben kesinlikle herkesin sayfana da baksam bakıyorum da ben yorum yapmam kötü. Yaparsan güzel yapıyorum ama kötü yapmam. Kul hakkıdır bu daha günahtır. Şimdi bunun kadar günah bir şey yok zaten biliyorsunuz. Ben herkese saygı duyarım arkadaşlar. Bu keyfiniz nasıl istiyorsa öyle davranıyorsunuz. O sizin sorununuz.
Buradan da ben çok konuştum, özür diliyorum sizden ve şimdi buradan da sanki bazı yerlerden haber almak istiyorsun. Alacaksınız Allah'ın izniyle. Bu haber size mutluluk getirir ve sanki beklendiğinden daha sanki güzel. Bakalım da arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da bir tesellidir. Biz doktora gidiyoruz, psikiyatriye gidiyoruz. Bunu da bir tesellidir. Bakıyoruz. Adettir, biz çıkarmamışız canım. Bu eskiden beri daha piramit dönemlerinden bu çıkmış. Kahve falı biliyorsun. Bir buradan da sıkıntılarınız var. Bu sıkıntıyı atacaksınız. Bu sıkıntıyı yakından atıyorsunuz. Beklendin. Az zamandan bunu bitecek. Hayatınızda çıkacak ve atının arkasından durmuşsun. Bu arkasından duran bu atın sanki senindir sanki. Biliyorsun buradan da gerçekten buradan zaten bir sanki bir şey diyorsun ki ben intikam alacağım. İntikam zaten Rabbim onu zaten bir onun hakkını verecek. Kimse bir kişi ikiyüzlüdür. Uzak kalsan iyi olur. Ve sanki bu kişi size yakın olmak istiyor gibi ve iki kişi de bir kişi uzaktan bir kişi de yakından sanki ikiyüzlü. Bir kişi de çok fazla sizin üstünüzde bir hafta içinde istediğiniz sanki çok istediğiniz gibi olur. Seninle bir kişi sanki böyle sarmaş dolaş bir hastanız var, iyileşecek. Bir kişi bir kapıdan geliyor size. Buradan da yolunuz var. Bir sürü küçük küçük yollar var. Bu yollardan da gideceksiniz. Allah'ın izniyle ve buradan da seninle bir kişi sırtından yük var. Birlikte bir yola gidiyorsunuz. Bir sanki yurt dışı hayaliniz var. Bir kişi de başı derde girmiş. Bu başı derde çıkmak istiyor. Ve iki beyaz güvercin var. Bu beyaz güvercinler size müjdeli haber getirir. Ve sanki bir sıkıntı bitiyor bu. Bu rahatlama var. Ve huzursuz olmuş olabilirsin. Ama kendin haline bıraksan zaten ve zaten rahatlama olacak. Bir kişi bir gruplaşma çıkmışsın. Ve gerçekten sanki biliyorsun Buradan da gördüğüm kadar hane içinde ve aydınlık var. Bir sanki bir hamile görüyor, bir hamile haberi görüyorsun. Bir kişi ile sanki özür dileyecek. Bu konuşacaksın, görüşeceksiniz ve bir kuş var. Bu haberi gelecek size ve bu Allah'ın izniyle bir rahatlama olacak size ve her şey dört dörtlük olacak sanki ve yüzün gülecek, buradan gülüyorsun. Bir yüzün gülecek, göz aydınlığın var ve hepinizden özür diliyorum öyle sitem ettiğim için. Çünkü gerçekten hak etmiyorum. Buradan da gördüğüm kadar çok fazla emek veriyorsun sanki ve sanki sen de karşılık bulamıyorsun. Böyle oluyor. Bu kimse Elif Hanım bu senede gideceğim. Allah izin verirse Umre'ye gideceğim. 2-1 ay sonra gitmeyi düşünüyorum. Haberin olsun gene de neden gidiyorsun hem fal bakıyorsun. Bu kimse bilmiyorum. Yani bana desin ben filan kesim. Buradan da çok iyi müjdeler, haberler var sizden. Bu hali yükseliyorsun ve zaferle birlikte çok rahat edecek. Buradan rahatlama, mutluluk, mutluluk önünüzdedir. Biliyorsun bir rahatlama, bir yolunuz var, bir sanki bir de uzak yerden sanki size bir telefon gelecek. Buradan da sanki ve o kadar insanlar gönül kırılıyor ki normal şekilde sanki bunlar çok gerçekten zordur. Bunlar güzel bir şey değil, ben söyleyeyim. Bir sanki dikkat çeker kişi düşman çeker diyelim. Ve dikkat çekmeyi seviyorum. Ben bilmem nasıl nasıl ama nazara geliyoruz biliyorsun. Ve gerçekten. Bir de bir sanki birli vakit çok değişiklik hayatınızdan olacak. Bir kişiyle konuşmamışsın ve dargın bir kişiyle size yazacak. Tekrar barışacaksın. Tekrar aşk hayatınız böyle düzene girecek. Mutluluk olacak hayatınızda Allah'ın izniyle. Bir flörtür, sevgilidir, nişandır ve maddi açıdan da bolluk berekete geçeceksiniz arkadaşlar. Ve bir de maaşın artışı olacak. Güzel bir sanki Allah'ın izniyle mutluluk yaşayacaksın. Çok da böyle rahatlama gelecek sizde. Bir de gerçekten Buradan da bir kişi sizi sanki bir de sanki böyle ileri gireri konuşan biri var. Bu korkularını yeneceksin. Bundan yani istesen istemezsin. Sanki karşı tarafa sanki uzun zamandır ve zaten ezilmiş içinden kalmış. Buradan gerçek size diyelim. Buradan da haberleriniz var, müjdeleriniz var. Buradan da gördüğüm kadar bir de iki kişi sanki birbirinizi çok özlemişsin ama uzaklaşmışsın. Gene bir araya geleceksin. Sanki son günlerde biraz kendini ve iyi hissetmiyorsun. Sanki kendini böyle çevrenden gördüğüm kadar üç kişi var. Senin iyiliğini istemeyen kişiler var. Hep iyisin, hep de iyilik yap. Size kötülük yapmak peşinden bazı insanlar. Bir sanki sizden bir gelir gelecek size bir mutluluk yakından Allah'ın izniyle ve bu yakın günlerde güzel haberler size gelecek. Bu sanki bekletiyorsun gibi bu gelir. Ama bir karışıklıktan çıkacaksın. Bu sanki güzel haberler daha alacaksınız. Bir kişiye çok nasihat ediyorsun. Sanki hiç seni dinlemiyor gibi. Bir de burada gördüğüm kadar sanki beklendin çoktandır. Bir de bekliyorsun gene. Bir buradan da gerçekten insanın vicdanı, aklı nefistir. Bu üçü sağlıklı bir insan bu yani gerçekten bunu üç şey doğru şekilde yapsan yani bu çok onları. Bir de sağlıklı kendini ve kendini kontrol etsen biliyorsun vicdan da dört dörtlük olacak. Allah'ın izniyle. Bunda bir de sanki kendin içine çekmişsin. Sanki ruh halinden çıkmışsınız. Birazcık sanki kendinizi herkesten geri çekiliyorsun gibi diyorsun ki sanki kendini dinliyorsun gibi ve plan projelerini, hayalleriniz sanki ve bazı geride kalmış. Bakalım tabağınıza, bakalım tabağınızdan da ne çıkacak?
Diyorsun şunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu edeceğim. Yapamıyorsun gibi elin kolun bağlı. Kaç kişiyi böyle toplanmış bir hanede buradan artık birlikte ne yapacaklar birlikte bir şeyler, haber, mutluluklar önünüzdedir. Göz aydınlığınız var ve gözyaşınızı dökmüşsün. Bir kişi geliyor ve sanki özür dileyecek yakın zamanda bir T harfi isminden bir kişi de gelecek, sizden özür dileyecek. Ben buradan da gördüğüm kadar böyle deve kuşu var. Bu bolluk berekete geçer. Ve burada da sıkıntınızı sanki böyle uzaklaştırıyorsun. Çok güzel, selamet olacak Allah'ın izniyle. Ve sanki sevinç gözyaşınız da var. Ve sanki bir şeyle bir işten uğraşıyorsun, biraz meşgul oluyorsun. Biraz fırsatlar eline geçecek. Bir de bir kişi sanki seni kazanmak isteyen biri, seni memnun edecek biri. Ve sanki bir resmi kapıdandır. Sanki iki vakitte hal edeceksiniz bunu. Ve Allah'ın izniyle buradan da bakıyoruz Allah'ın izniyle ve buradan da sanki bir dileğiniz var. Bu dilek olacak Allah'ın izniyle, bekleyin. Bir sanki bir önemli bir şey var önünüzde doğrusu. Buradan da haber bekliyorsun, biliyorsun bu haber. Sanki bu haberde ayın başı size gelebilir. Rahatlayacaksın, ferahlayacaksın, çok güzel. Ve sonradan da ve sanki bir şey ayağına takılmış ve sanki bir rahatlama sizden olacak. Bir iş başı da olabilir. Arkadaşlar hepinizden özür diliyorum. Baştan biraz sitem ettim. Bir de haklıydım. Diyor ki beni tanıyor demek ki. Sen hacısın, sen ömreye gitmişsin, niye bakıyorsun? Bu benimdir, günahtır, niye bakıyorsun? Ben bakıyorum. Ama kimseye bak, yani kimsenin işi yok bunu bana sorsun. Günahsa benimdir, hayırdır, sevapsa benimdir. Kimse ben karışmıyorum, kimse de bana karışmayı istemem. Kimse de istemez. Ben 100 tane kişiye baksam benim işim yok. Demek ki işin yok ki senin hiç işin yok milletten uğraşmaktan başka bir şey yok ki Elif Hanım bunu söylüyorsun size. Bunu da şimdi bundan çıkacağız. Bu falcı anneyi bitirdik. Şimdi karışık fallarda devam edeceğiz. Bunun için ki iki tane video ayrı ayrı çekiyorum. Şimdi bu karışık için yapacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Falcı anneyi bitirdim. Şimdi falcı anne karışık fallar için de devam edeceğim. Hepinize teşekkür ederim yorum yaptığınız için ve beğendiğiniz için ve takip ettiğiniz için, beni yalnız bırakmadığınız için. Buna cevap verseydiniz, deseydin, herkes kendinin işine bakacak. Herkesin işi ayrıdır. Allah'a şükürler olsun. Yani ben hislerime güvenerek, hislerime göre konuşuyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar.